Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok fazla lafı uzatmadan e, gerçekten de sizinle uzun zamandır paylaşmak istediğim iki tane ürün değineceğim. Çünkü eğer hassas ciltliyseniz, özellikle de rozaysanız, yani benim e, gerçekten roza videolarımı izleyenler bilir, ciddi bir sadeleşmeye gitmiştim. Yani sadece bir roza kremi kullanıyordum, seramit kremi kullanıyordum ve güneş koruyucu kullanıyordum. Başka da hiçbir şey yapmıyordum. İyileştirsin, değiştirsin. Hani hiç öyle bir umudum yoktu. Çünkü tamamen pes etmiştim. İyi ki de pes etmişim. Cildim o zaman kendine geldi. Ama zamanla cildim iyi oldukça, kendine geldikçe tabii ki de hiç mi tonik kullanmayacağız ya biz hassas ciltliler ya da rozalılar diyeyim. Ya da hiç mi maske yapmayacağız, hiç mi kil maskesi kullanamayacağız diye böyle bir takım e, buhranlı sorular içerisindeyken e, bulduğum bir adet kil maskesi ve bir adet de çok hassas ciltlerin de kullanabileceği kimyasal peeling'den bahsetmek istiyorum. E, missha markasını gerçekten çok severek kullanıyorum ve yalanım yok. Bu e, dönemde gerçekten e, ilk başta korka korka aldım ama sonra yavaş yavaş hassas ciltler için olan e, ürünlerini denedikçe aramızda bir bağ oluşan <laughs> Missha ile birlikte birçok ürünü denedim ve en çok memnun kaldığım iki tane, bir peeling, bir tane de maske ürününü sizinle paylaşmak istiyorum. S O S serisi gerçekten de benim çok severek kullandığım seri. Bu seriden şu ikisini kullandım uzun bir süre boyunca ama diğer önerdiğim ve dene istersen dediğim arkadaşlarım da gerçekten S O S serisinden gayet de çok memnun kaldılar. Şimdi ilk başta e, maskeden bahsetmek istiyorum. Kil maskesinden. Çünkü beni en çok etkileyen ve açıkçası benim maske yapabileceğimi, kil maskesi yapıp gözeneklerimden arındırabileceğimi inandıran maskeydi. Tabii bu bir sene, hatta aynen bir sene önce aldığımda, ilk denediğimde öyle bir umudumu yeş- şey yapmıştı, yeşertmişti diyeyim. Ee, sebebi ise en hassas ciltlerin de kullanabileceği bir maske, kil maskesi oluyor olması. Roza'yı ilk olduğum zaman zaten en başa dönecek olursak ben burada sadece rozalılara konuşmuyorum. Eğer sizin de en ufacık bir şeye tepki veren hassas bir cildiniz varsa gerçekten hassas ciltler için üretilmiş tüm ürünler bile sizin cildinize göre olmayabiliyor. Ya da gerçekten hassas ciltli adı altındaki ürünler tam bir kandırmacı olabiliyor. Sizi çok iyi anlıyorum. Bu yüzden bu süreçte e, kil maskesi bile size zarar verebiliyor. En doğal kil maskesi bile, yani sonuçta e, cildi reaksiyona sokan, tahribata sebep olan en doğal şey bile biz hassas ciltler için gerçekten iyi gelmeye de biliyor. Şimdi bu e, kil maskesine direkt değinmek istiyorum. Kendisinin içerisinde kalamin var ve tahriş olmuş cildin kurtarıcısıdır. Ciddi bir tabaka oluşturuyor ve cildi tahriş, et, tahriş etme etkenlerinden ya da tahriş olduysa da onu düzeltme konusunda bir e, başarılı bir içerik daha doğrusu. Bu konudaki zaten puanım ona on. Ee, az önce de bahsettiğim gibi o böyle germe, böyle bir yakma, yani normal ciltler için normal olan bir kil maskesi etkisini Hissetmiyorsunuz. Hemen ardından zaten gül özü var. Onu hissediyorsunuz böyle kokladığınız zaman. Gül zaten e, en başından beri bütün videolarımda gül suyu kullanıyorum. Onunla alakalı içerikler gerçekten çok iyi. E, şöyle bir ikilem var. Rozalara gül çok iyi gelmiyor vesaire diye. Bence bu kesinlikle ciltten cilde göre değişen bir durum. Ve e, rozaysanız özellikle e, altı çizili kelimeler kullanmamanız gerek. Çünkü dediğim gibi birçok sebepten ötürü roza olabilirsiniz. Ve her cildin hassasiyeti e, farklı şeylere sebep olabiliyor. Yani yediğinizden de roza olabilirsiniz. Kullandığınız bir içeriğin size alerji yapıp cilt bariyerinizi güçsüzleştirdiği için de roza oluyor olabilirsiniz. Sonuç olarak yani en son öze baktığımız zaman hassas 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 ötesi cildin tahriş olması, cilt bariyerinin incelmesi sonucunda roza oluyorsunuz. Yani hani bu roza yapıyor diye bir şey yok. O yüzden bunun içeriğindeki gül özü bana gerçekten diğer kullandığım gül özlü içerikler kadar çok iyi geldi ve kokusu da zaten muhteşem. Baktığınız zaman çay ağacı yağı var ve çay ağacı yağını gerçekten inanılmaz ötesi seviyorum. Kullandığım ev yapımı içeriklerimden, serumlarımdan, spreylerimden, toniklerimden tutun da e, gerçekten tercih ettiğim ürünlerde çay ağacı yağını gördüğüm zaman diyorum ki oh tamam, güzel içeriktir o zaman. Çünkü gerçekten çay ağacı yağı e, inanılmaz bir şekilde ciltteki tahriş olmuş o güçsüz hali onarıyor. Ciltteki pürüzleri düzeltiyor. Yani ciltteki pürüzleri düzeltmede, bu pürüzler her türlü pürüz, sivilce olabilir, komedon olabilir vesaire, inanılmaz etkili. Ee, ek olarak e, yazın kullanmanız çok artı bir şey. Çünkü sivrisineklere, eğer benim gibi sivrisineklere yem olmayı e, şey yapan bir bireyseniz çok güzel e, engelliyor <laughs> dendi, onaylandı. Kokusu evet biraz hoş olmayabilir ama burada kokusunu falan hissetmiyorsunuz. Baktığınız zaman inanılmaz yatıştırıcı bir etkisi var. Kızarıkken normalde e, kızarık değilsiniz, bir kil maskesi sürdüğünüz zaman hassas ciltler şu an dışarı, <laughs> oradan farklı bir şey. Normal ciltler için konuştuğum bir şey bu. Kızarıyorsunuz yani sonuçta kil maskesi. Evet işe yarayan bir şey olsa da cilde ufak bir tahriş ediyor. Bu kızarıklığı alıyor mesela. Bu çok iyi bir şey. Ve hani şu soruyu soracaksınız. Kil maskesiyle eşdeğer bir şey mi? yüzde yüz değil ama hassas ciltler için hiç yoktan iyidir. Yani cildimi gerçekten çok güzel arındırdı. İlla kil maskesi kullanmanıza da gerek yok. Gözeneklerimi de çok güzel oranda küçülttü. İçerisinde bir de zencefil özü var. Zaten böyle bir o E, nasıl desem, maskeyi yaptıktan sonra cildinizde bir canlanma hissediyorsunuz. Böyle bir e, ciltte bir parlaklık, bir tatlı, bir hoş bir şey, bir vibe'a giriyorsunuz. Meğer zencefil özündenmiş ki gerçekten zencefili tüketmeyi de, zencefil yağını cildime falan sürmeyi de çok severim. Lakin hassas ciltlere dikkat, zencefil de çok agresif bir içerik baktığınız zaman e, mutlaka sulandırıp bir damla kullanmanızı tavsiye ederim eğer cilt canlandırıcı bir serum yapmak istiyorsanız evde. Baktığınız zaman içeriği güzel. Kil maskesi e, arayışımı ve açlığımı çok güzel bir şekilde doyurdu. E, bittikçe alacağım ve çok memnun kaldığım bir ürün. İndirimde de fiyatı gayet makul bir şekilde.
Ve baktığımız zaman e, yani nasıl desem böyle yüzünüze boca etmeyeceksiniz ki bence hiç gerek yok böyle bir şey yapmayı. E, elli mililitre size hayli hayli yeter diye düşünüyorum. Yani altı ay size haftada bir yapsanız bile, ki ben haftada bir kullanmıştım ilk aldığım zaman. Bayağı gitmişti o konuda. Bayağı bereketli de bir ürün diyebilirim. İndirimde de elli liraya falan düşüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Eğer bir sonraki missha indirimde falan şey yapacaksanız ve bir maske arayışı, kil maskesi arayışınız varsa, hassas ciltliyseniz size bunu tavsiye ederim. Gelelim şimdi diğerinin e, pabucunu da ama attıracak diye bir söylem söyleyemeyeceğim. Ama e, bunu daha çok seviyorum. S O S Peel Correct, yani kimyasal peeling ve bana göre e, hassas ciltlerin, hassas ciltler demek istiyorum artık rozalıysanız vesaire, çünkü ikisine de kapsıyor şu an bu videoda bahsettiklerim, yani bahset, yani hitap ettiğim kitle. E, gerçekten çok seveceği ve kullanmaktan e, böyle bir memnuniyet ötesi duyacağı bir kimyasal peeling. Yani hani çünkü peeling benim için bir rüya gibi bir şey olmuştu. Aşırı aşırı hassasken almıştım ben bunu. Ee, kış ayına falan mı giriyorduk? Nasıl da? Aynen bu böyle bir e, Kasım, Aralık o civarlarda böyle bir, tam hatırlamıyorum tarihi ama cildim hava değişimlerinden ötürü yine bir sapıtma evresine girmişti. Sapıtmadan kastım pul pul dökülmeler, cildimin böyle inanılmaz kuru olduğunu hissediyordum, gergin hissediyordum. Rozamda böyle bir e, ciddi büyük oranda bir değişiklik, yani cilt bariyerim çok inceldi, çok kötü durumdayım diyemezdim ama cildimi çok sağlıklı hissetmediğim bir dönemde çıkmıştı. Yeni bir ürün zaten. Ve e, içerisinde seramit içeriğini gördükten sonra dedim ki tamam ben bunu alırım. Zaten bu e, S O S serisi gerçekten inanılmaz hassas ciltler için üretilmiş. İçerisinde temiz bir içerik, yani mineraldir, parfümdür, silikondur. Ondan sonra yok. O açıdan iyi bir şey. Yani hani zaten hassas ciltlerin kullanabileceği bir şekilde üretmişler. İçerisinde H A ve B H A var. Ondan sonra başta az önce de dediğim gibi seramit var zaten ve seramit kreminden sonra içerisinde seramit bulunan bir kimyasal peeling'e tabii ki de şans verecektim ve hiç pişman değilim. Baktığınız zaman H A B H A zaten ciltteki temizliğe e, sebep olan, e, cildi arındıran, cildi ufak ufak içeriğin oranına bağlı soyan ve yeni bir cilt oluşumuna, yeni bir bariyer oluşumuna e, sebep olan içeriklerimiz. Bunda çok yoğun değil. Bunu baştan söyleyeyim. O yüzden zaten hassas ciltler kullanabilir ama zamanla kullandıkça etkisini fark ediyorsunuz. Her şeyden önce e, az önce kuruluk dedim. Böyle bir kuruduğunuz zaman cildiniz ufak ufak belirli bölgesel kabuklanma olur. Mesela benim burnumun üstü falan çok soyulur. Onu e, tek seferde, yani bir kimyasal peeling yapıp da cildinizi bebek poposuna döndüren e, bir bunu gördüm. Çünkü inanılmaz hassas ciltler için üretmişler belli ki. Cildinizi hem kirden arındırmak istiyorsanız, güzel bir peeling yapmak istiyorsanız, ek olarak da e, cildim bu süreçte tahriş olmasın. Çünkü yani her böyle bir arındırıcı peelingdeki en masumda bile ufak bir gerginlik yaşıyorsunuz. Çok normal. Ama bunda böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Özellikle ben bunu ne zaman yapıyorum? Web sitesinden kopya çektim.
E, duş web sitesinde mi yazıyordu ya, yoksa bir, bir yorumda mı okumuştum, çok hatırlamıyorum ama duştayken mesela saçınızı şampuanladınız ya, hani o şampuanlarken vücudunuzu falan o keseleme bilmem ne muhabbetinde en az bir beş on dakika falan geçiyor. Hazır böyle cildiniz o buhardan böyle bir şey yapılmışken, gözenekleriniz hafif bir genişlemişken maskeyi sürüyorsunuz. Ondan sonra mis gibi on dakika maksimum e, cildinizde kalıyor ama tabii üç dört dakikada tutmayın, boşa gitmesin. Ondan sonra e, banyodan çıkarken de arındırıyorsunuz. Yani hani ben cildime dokunmadan edemiyorum. Gerçekten inanılmaz bebek poposuna döndürüyor. Ve o cildimdeki soyulmalardır vesairedir. E, onlardan eser kalmıyor. Arındırma konusunda da gerçekten çok memnunum. Ha, bu bir şeyi değiştirir mi yani? Hani atıyorum ki e, iyileştirici özelliği var mı? Hani beni işte A noktasından işte B noktasına götürdü diyebileceğim bir şey değil. Ama e, lokal olarak e, kuruluk da bana göre bir problem. Cildin soyulması da bana göre bir problem. Cildin işte atıyorum ki o anlık duruma göre hassasiyet gösterip kızarmasıdır, etiket reaksiyon vermesi de bana göre bir problem. Bu tarz şeylere bu ikisi gerçekten çok başarılı bir ürün diyebilirim. Bu kil maskesi olarak, yani bekletip maske olarak yapabileceğiniz, bu ise cildinizi arındırırken bebek poposuna dönüştürebileceğiniz, zaten <laughs> bayağı bitti. Yenisini alacağım. Güzel ikili bir maske. İndirimde fiyatları dediğim gibi güzel oluyor, uygun oluyor. Eğer e, hassas ciltliyseniz ve bir kil maskesi ya da bir, ikisi de maske zaten ama işte özelliklerine göre peeling yapamıyorum, acaba işte nasıl bir şeye yönelmeliyim, hem hafif olsun diyorsanız bu. Maske yapmak istiyorum, gözeneklerimi küçültmek istiyorum, cildime bakım yapmak, canlandırmak istiyorum ama hassas ne yapabilirim diyorsanız da bu maskeyi size tavsiye ederim. Evet, şimdilik benim <laughs> söyleyeceklerim ve incelemelerim bu. Ee, bir sonraki e, alışverişimde e, nemlendirici olan maskeyi de alacağım yine S O S serisinden. İsmini çok hatırlayamıyorum ama yosun bir şey yosunu vardı içerisinde. Onda aklım kaldı. Onu da deneyip size söylemeyi düşünüyorum. Eğer varsa deneyenler e, yorumların altında sizi bekliyor olacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.